Hayatımızın önemli bir geçiş noktası olan evlenme, bireylerin sosyalleşmesi sürecinde önemli bir aşamadır. Evlilik, toplumsal ve ekonomik ilişkiyi belirlemesi ve düzenlemesi bakımından önemli bir konuma sahiptir. Her yöre ve topluluk kendi kültürel dokusuna uygun evlenme biçimleri oluşturur. İç Anadolu bölgesinde yer alan ve birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan Kayseri'de bu tarihsel zenginliğin oluşturduğu kültür mozaiği gelenek ve göreneklere de yansımıştır.
Kayınbabam geldi, benim gözüne baktı, işte beğenmişler kendiler. Ondan sonra bana dünür geldiler, benim de verdiler. Ben küçüğüydüm kendim işte, benim konuşma bana sormadılar hiçbiri.
Kayseri'de yaşanan düğün törenleri birçok aşamadan oluşmaktadır. Bu aşamalardan ilki dünür gezme, yani görücü gitme adetidir. Dünür gitme diye de adlandırılan kız görme ve beğenme geleneği, oğlunu evlendirmek isteyen annenin kendisine tavsiye edilen kızın evine gitmesi ve kızı görmesiyle gerçekleşir. Dünür gitme olayı farklı zamanlarda birkaç kez tekrarlanır. Buradaki amaç, kızın ailesini araştırmak, kızı farklı halleriyle görmek ve diğer akrabalarının da kız hakkındaki görüşlerini almak. Erkek tarafı araştırma ve incelemeler sonucunda kızın ve ailesinin kendilerine uygun olduğunu düşündükleri takdirde kendileri hakkında bilgi verir ve damat adayını tanıtan bir kart bırakırlar. Yani kızlarına talip olduklarını gösterirler.
Oğlan tarafının kızın babasını tanıyan kişi ya da çok iyi konuşmasını bilen kişi e, laf açar. Der ki işte kızın babasına Ahmet Ağa, Mehmet Ağa, arkadaş işte bizim buraya geliş sebebimizi biliyor musun? Yok, hayır ola der. Bildiği halde bilmemezlikten gelir adam. Der ki arkadaş biz Mehmet Ağa'nın oğluna Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle sizin kerimenizi, kızınızı istemeye geldik. Allah yazarsa inşallah filan derler. Adam da ya bilmem ki işte kızımız daha küçük, tüh, işte biraz daha dursa da okusaydı ya da az daha büyüseydi gibi e, sebepler ileri sürer. Zaten birdenbire verdim ha demek usulden değildir. Ayıptır.
Söz kahvesi alındıktan sonra aile büyükleri kız evinde toplanarak kıza takılacak takıları kararlaştırır ve erkek tarafının ekonomik durumuna göre de gelinin mehri mahrı belirlenir.
Dur bak şimdi içinden bir babayı bu işleri söyleyecektir herhalde.
Necip Hanım, biz buraya niye geldik diye
Büyük kahve diye adlandırılan törene erkek ve kız tarafının yakın akrabaları katılır.
Neyse, müsaade buyurun. Estağfurullah, hoş geldin.
Kız evine kahveye gelen davetlilerden kadınlar kız
Görünüşe göre
İşin görünüşü içeyim aynı.
evinde ağırlanırken erkekler komşu bir evde ağırlanır.
Ayarlı akraba gel.
Damadın babası veya bir aile büyüğü tarafından usul gereği kız babasından tekrar istenir.
Evet çocuklar, kahveleri alalım.
Benim kahvem özel kalkmıyor, ağır olmuş biraz. Kaldırmak lazım kahveyi. Bir saniye yiyelim.
Ya niye zahmet ediyorsun Dünür?
Estağfurullah efendim, estağfurullah, estağfurullah.
Adetten olduğunu biliyor kalk
Buyurun efendim, teşekkür ederim, ağzınıza.
Ya Rabbi, bu arkadaşların da şehadetleriyle şu izdivaçlarına adım attığımız gençlerimizi mutlu ve bahtiyar eyle.
Bu evrelerden sonra şerbet töreni yapılır. Bu tören Kayseri'nin bazı ilçelerinde akrabaların geline tülbent hediye etmesi nedeniyle yapıp bürütme töreni olarak da adlandırılır. Bazı ilçelerde düğün ve nişan törenleri bir arada yapılır.
Bu her iki tarafta akrabalık ilişkilerini artırmak, yakınlaşmak, birbirlerine ısınmak amaçlı dünürlük çağrılır. Bu dünürlük çağrılma esnasında efendim kız tarafı olan tarafına hediyeler alırlar. Hediyeler getirirler. Yalnız burada şeyi olmaz. Oğlan ve kız yine birbirlerini görmezler.
Erkek tarafı gelinin bütün ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla gelin ve akrabalarını alışverişe götürür. Bu olaya da düzen düzme denir.
Kız tarafında da oğlan tarafında da e, Kayseri'deki o mahalle sakinlerini çok iyi bilen, yani kimlere nasıl haber götürüleceğini defalarca tekrar etmiş kişiler. Özellikle bunların gelir düzeyi çok düşük olur. Okuyuculuk esnasında kime e, düğün haberini ulaştırmışsa hediye verirler.
Kayseri'nin çeşitli yerlerinde düğünün başlaması farklı şekillerde gerçekleşir. Bazı ilçelerde bayrak dikme töreni, ayrıca bolluk ve bereket getireceği inancıyla un ağzı gibi törenler de yapılır. Şehir merkezinde ise kız ve erkek tarafında yapılan dualarla düğün başlar. Gelinin evleneceği kişiyi uzaktan da olsa gördüğü ilk yer, çeyizin serildiği yerdir.
Şimdi gelin hamamı genellikle eğer oğlan tarafı baklava yedirecekse kız tarafı da buna karşılık olarak gelin hamamı düzenler. Gelin hamamı, hamamı bu şeyin kız tarafının ekonomik durumuna göre ya hamamın tamamı kiralanır ya da belirli bir kurna sayısı yarısı kiralanmak suretiyle yerine getirilir. Şimdi yine şimdiki gibi telefon, kart vizit bulunmadığı için sabun gönderir. Sabun adeti hala sürüyor.
O zamanlar bir yatak bir yorgan usulü vardı. Bir sandık usulü vardı. Başka yoktu. O zaman öyle uzun boylu bir tantanalı bir şeyler yoktu.
Damat evinde eğlence, kına töreninden bir gün önce başlar. Çalgılar eşliğinde misafirler eğlenir ve deve, sinsin, tura gibi oyunlar oynarlar. Kayseri'de hala sürdürülen kına gecesi geleneği erkek tarafında kız evinden kınanın getirilmesiyle başlar. Damada kına yakılmasıyla devam eder.
Eylemez buranın güzeli gönül eylemez. Güzeli çok olan yere gidelim Fadime mama. Eğlencesi yere
Kız kınasındaysa gelinin ayak ve ellerinin tamamına kına yakılır. Buradaki amaç cennette olduğu varsayılan Kevser ırmağından su içebileceği inancıdır.
Güzellere kol koy, bana bakışır. Kokar burcu burcu anam, gülüm etiyer. Doğusu Kayseri, güneyi sazdır. Erciyes'i övmek boynuma farzdır, boynuma farzdır.
Eski düğünlere özlem duyan Aşık Fuat bu özlemini şu şekilde dile getirmektedir. Davullu zurnalı düğünleri, at sırtında giden mahcup gelinleri, üç gün süren semahları, oynanan sinsinleri, ellere vurulan turalar, gözlerim dola dola o günleri özlüyorum. Dini ve resmi nikah, Kayserililerin düğün adetleri içerisinde önemli bir noktayı teşkil eder. Koçuya binme töreni diye adlandırılan gelin getirme töreninden sonra, gelin eve girerken gelinin gözünü korkutmak amacıyla testi kırılır. Ayrıca gelinin tatlı dilli olması için kapıya şeker sürülür ve şerbet içirilir.
Eskiden düğüne gelen misafirlere çorba, koyun kavurma, yaprak sarma, bamya, baklava, börek, muhallebi gibi yemek çeşitleri ikram edilirdi. Günümüzde ise düğüne gelen misafirler ya lokantalarda ya da dışarıdan getirtilen hazır yiyeceklerle evde ağırlanmaktadır.
Cuma günü kız tarafı kızının o günkü yerdeki töreni ve düğünlerinin selametle, kıza sıkıntı vermeden geçip geçmediğini gözleriyle görsünler amaçlıdır.
Yani bir defa alacağın kadını seçmeyince, arkadaşlık yapmayınca evlenmem ben şahsen. Evvel, evet, evlendik de biz eğitene kadar yani zamanımız çok aldı. Çok cahili de aldığımızda.
Daha elinin dedi. Hiç aklımdan çıkmıyor ki kapılıp saçım dedi. Aman Ayşem, aman Ayşem, dağlar başı duman Ayşem. İndim ürküp çöllerine geleceğim kuman Ayşem. Biliyor, biliyor. Uzat Ayşem ellerini birazına dillerini. İş gözüm.